Şu toplantıları en azından onu önereyim. iki üç ayda bir bu toplantıları yapalım. Bu diyaloğu sıklaştıralım. Aramızdaki ilişkileri geliştirelim. Yapacağımız şeyleri tartışalım. Biraz daha bizim için faydalı olur diye e, düşünüyorum. Bir de bu şu fihristin artık güncellenmesi lazım. Orada bayan da erkek de Mustafa Tosun değindi. Bu fihristin, fihristin dışında veya içinde bu Canova köyünde hangi meslek branşından hangi e, kariyere sahip doktor, avukat, meslek sahibi vesaire bir katalog hazırlanmalı. Şunu da hep devamlı söylüyorum, gene de söyleyeceğim. Bu kadar potansiyelimiz var. Dediği gibi kimse birbirini tanımıyor. Ticari işbirliği, ticari işbirliği, ticari işbirliği. Şimdi Başkan Abdullah Yıldız güzel de bir slogan buldu ama pratikte uygulamadı. Canovalı'nın parası Canovalı'nın cebinde kalsın dedi. Bak o slogan bu. Oradan yola çıkarsak, şimdi biz bugüne kadar bu dernek kanalıyla ne yapmışsak, bu köyün içerisindeki ekonomik durumu iyi olan esnaftan, fabrikatörden.
Çok özür diliyorum. Müsaade buyurur musunuz? Yani söylediğinizle alakalı aynı zamanda Mustafa Bey de tabii siz de ona bağlantı kurarak şimdi ifade ettiniz. Bahsettiğiniz fihrist, e, tabii.